Eşi Muzaffer Kılıç tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Polisin sorduğu şey darp var mı? Sana vurdu mu? Dedim ki memur bey siz bırakın o görevi. Ben arayacağım, size teslim edeceğim. Ha, öldüğüm zaman gelirsiniz Yasin okumaya dedim.
Emel Kılıç. Tarih 7 Şubat 2012. Samsun İlk Adım'da yaşayan 3 çocuk annesi Emel Kılıç, 11 yıllık eşi Muzaffer Kılıç'a boşanma davası açmış, boşanma davasına 2 gün kala ortadan kaybolmuştu. Kız kardeşini aramak için bir televizyon programına başvuran ablası Emel Kara, mahkemeye katılmış ve kocası Muzaffer Kılıç'a kardeşim nerede diye sormuştu. Fakat Emel'in kocası ben onu bıraktım, artık ilgilenmiyorum demişti. Kız kardeşi o dönem katıldığı programda yaşananları şöyle anlatmıştı. Kız kardeşim ayın 7'sinde kayboldu. Ben de boşanma davası için mahkemeye gittim. Eşi de mahkemeye gelmişti. Kardeşim yok, mahkemeye gelmedi, nerede dedim. Ben onu bıraktım, bilmiyorum dedi. Kız kardeşim kaybolmadan bir gün önceye kadar sürekli takip ediyor, çöp bidonlarının içinden dahi çıkıyordu. 9 kere işe girdi. O iş yerlerine gidip patronları ile görüşerek Emel'in karısı olduğunu, işletmede çalışmasını istemediğini söylüyordu. Bu durum Emel'i patronuna karşı zor durumda bırakmıştı. Emel bu yüzden çalışmak için girdiği iş yerlerinde kendine bir yer edinemiyordu. Emel Kılıç akşam telefonda ablasına sabah 6.30'da patates soymak için işe gideceğini söylemişti. Sabah patronu telefonla Emel'e ulaşamamış, öğlene doğru evine gitmişti. Çocuklar annelerinin işe gitmiş olabileceğini düşündüğü için patron da tekrar işe gitmiş ve çocuklar 2 gün aç susuz soğuk evde annelerini beklemişti. Komşular bu durumu fark edip teyze Emel'e haber verdiler. Çocukları da alıp karakola kayıp haberi vermeye gitmişler. Kız kardeşim boşanma davası açmadan 3 ay öncesi uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Ama balkondan eve girmiş, kardeşimle salonda boğuşmuş, ayakkabılarını dahi giymeden evden kaçmıştı. Kız kardeşimin kayıp olduğu salı gecesinin sabahı çocuklar kapıyı kapatmış, dış kapının önünde kardeşimin küpesinin teki düşmüş ve terliği de ayakkabısının yanındaymış. Kardeşim kayıp olsa kimliğini, parasını ve çantasını alırdı. Kaybolduğu güne kadar sürekli kardeşimin peşindeydi. Peki şimdi neden aramıyor? Ne olduysa salı gecesi oldu. Çarşamba günü kız kardeşim bir daha o evden çıkmadı diye anlattı abla Emel Karakaya.
7 Şubat'ta kayıp olan Emel, 5 Aralık'ta eşini sopa ile kovaladıktan sonra Adliye Sarayı'nın önünde kameralara yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. 3 çocuğum var. 11 senedir evliyim. Mahkeme sürecinde şiddetli geçimsizliğimizden dolayı 3 ay uzaklaştırma kararı var. Bu karar verildiğinden beri beni rahatsız etti. 3 kere evde yakaladım ve boğuştuk. Ellerim yaralandı. En son akşam polisi aradım. Polisler aradılar ve bulamadılar. Çöp fıçısının içine atladığını tahmin ediyorum. Çünkü üstü başı hep küldü. Vileda'nın sopasını elime aldım. Ablam bende misafirlikteydi. Biliyordum ablamın peşine gideceğini. Sopayla peşine düştüm. Evden çıkarken polisi aradım. Ben Muzaffer Kılıç'ı buldum. Elimde sopa var. Bana ekip gönderin. 3 dakika içinde geliyoruz Emel Hanım deyince ben de eşimin arkasına atladım. Eve gidelim, seninle evde konuşalım deyince gelmem, sen eve polis çağırmışsındır dedi. Dün akşam eve gelmedi beyefendi. Beni saat 4 civarı çalıştığım organize pazarın orada rahatsız etti. Orada bir mezarlık var. Mezarlığın içine girip beni rahatsız ediyordu. Aşçılık yaptığım ve çalışan olduğum için başkaları sıkıntıya girmesin diye patron eve bırakmıştı. Koşa koşa eve geldim. Onu balkonda görünce hemen polisi aradım. Eşim benim mahallemde, ekip gönderin dedim. 4 ekip polis geldi. Aradılar, bulamadılar. Sonra Vileda'nın sopasını aldım. Sokak sokak ben aradım, bulamadım. Ablam benden çıkınca ablamın peşine düşeceğini fark ettim. Düşündüğüm doğru çıktı. Ablamın peşinde buldum. Polisleri aradım derken 3 saniye içerisinde hem ben hem de polisler yakaladık. Eşimden şikayetçiyim. Polisin sorduğu şey darp var mı, sana vurdu mu? Dedim ki memur bey, siz bırakın o görevi, ben arayıp size teslim edeceğim. Ama öldüğüm gün Yasin okumaya gelirsiniz dedim. Eşini süpürge sapıyla kovalayıp polise teslim eden Emel Kılıç, daha adliyeden ayrılmadan eşi Muzaffer Kılıç tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Bu olaydan 2 ay sonra boşanma davasına 2 gün kala ortadan kayboldu. Ablası Emel Karakaya, kardeşim şimdi ortada yok. Gece gündüz kardeşimin peşindeydi. Peki şimdi neden arayıp sormuyor? Asıl onun arayıp sorması lazım dedi. Kardeşim her gün karakolu arıyordu. Peşimde elinde eldiven var diyordu. Muzaffer, ben kardeşimin sende olduğunu biliyorum. Kendimden nasıl eminsem bundan o kadar eminim. Kardeşim pijamaları ile yatağından kaldırıldı. Bütün kıyafetleri yatağının kenarındaydı.
Çocuğuna akşam nohut ıslatmıştı. Bir evde tuttuğunu tahmin ediyorum. Aklını başına al. Kardeşimi ver. Çocuklarını toplayıp yuvasını kursun, dedi abla Emel Karakaya. Emel Kılıç'ın ablası çocukların o gece hiçbir ses duymadığını, telefonda kardeşiyle konuştuktan sonra annelerinin nohutu ıslatıp sobanın üzerine bırakıp uyuduklarını anlattığını söyledi. Önlem amacıyla evine iplere bağladığı zillerle düzenek kurmuş, eve girmeye kalktığında duyarım dediğini anlattı. Eve eşinin ilk girdiğinde boğuştuktan sonra ayakkabılarını dahi giymeden kaçtığı için ayakkabıları evde kalmıştı. Evdeki ayakkabılarını göstererek bizlere bunları anlattı. Programa katılan bir görgü tanığı gördüklerini şöyle anlattı. Anneler Parkı'nda saat 6.30'da bir kadınla bir adamın parkta kavga ettiklerine şahit oldum. Adam kadını darp etmeye çalışıyordu. Kadın bağırıyordu. Polisi aradım. Polis gelene kadar taksi durağındaki taksiye binmekte direnmesine rağmen zorla bindirdi. Kadının üzerinde gri renkli bir eşofman vardı. Adam iri yarı, gri renkli bir montu vardı. Polis olay bittikten sonra geldi. Aradığınız kişi olduğundan eminim. Bayanın yüzü bize dönüktü. Adam kadının üzerine çullanmış, saçını eline dolamış, kadın beni kurtarın diye bağırıyordu. Müdahale etmeye çalışanlara benim ailem diye bağırıyordu diye anlattı görgü tanığı. Yine programa bağlanan bir görgü tanığı aynı parkta bir erkeğin bir kadının saçından tutarak sürüklediğini, müdahale etmek istediklerinde ise eşim diye bağırdığı için tereddütte kaldıklarını anlattı. Bahsi geçen taksici Sezgin Bey olay gününe ait sorulan sorulara karşılık öyle bir olayla karşılaşmadık. Zaten olsa niye söylemeyelim ki? Dikkat çekici müşteri arabamıza almadık. Şoföre de sordum. O da öyle müşteri almamış. Ben taksiyi sabah 7'den akşam 7'ye kadar devralıyorum. Araba işte olur, başka bir taksici alır ama öyle bir vatandaşla karşılaşmadık. Öyle bir olay olsa hatırımızda kalırdı diye yanıt verdi. Yayına bağlanan iki kişi de taksi durağı ve taksici olarak sizden bahsetti. İki kişi de yanılabilir mi diye sorulunca yanılabilir dedi. Her gelenin ismini kaydetmiyoruz. Öyle şüphe uyandırıcı bir şahıs arabaya binmedi. Tartıştıktan sonra sakin vaziyette taksiye binmiş olabilir, sen de onu götürmüşsündür. Bunu nasıl hafızanda tutabilirsin? Mümkün değil, dedi.
Programa görgü tanığı olarak katılan hanımefendi yaşananları anlattıktan sonra taksici kapıyı örttü. Elini camdan uzatıp arabanın kapısına elini koyarak inmesini engelledi. Taksi ile birlikte Hamidiye sokağına çıktılar. Taksiciyi net gördüm. Sezgin Bey olduğundan eminim. Ama diğer adamın yüzünü net görmedim. Biz o gün o taksicinin olduğundan eminiz. Ama neden inkar ediyor, sebebini bilmiyorum dedi. Görgü tanıklarının iddiaları ve ifadeleri doğrultusunda Emel Kılıç'ın eşi Muzaffer Kılıç ve taksi şoförü Sezgin Bey Emniyet Müdürlüğü'ne alındı. Ben taksiciyim. Her gün arabama yüzlerce kişi biniyor. Ben hepsini hatırlayamam diyerek kendisini savundu. Aynı taksi durağında çalışan Timuçin Bey, gece taksiyi kullandığını, sabah teslim ettiğini söyledi. Kesinlikle bu saatlerde böyle kişiler denk gelmedi. Görgü şahitleri Sezgin Bey olduğunu iddia ediyor ama araba genelde o saatte bende olur. Taksinin üzerinde taksinin adı Şimşek Taksi yazıyor denilince evet olabilir ama zannetmiyorum dedi. Emel Kılıç'ın anne ve babası Sıdık Hanım ve Hasan Bey konuyla ilgili bildiklerini şöyle anlattı. Emel kaybolduktan 2 gün sonra diğer kızım Emel Karakaya haber verdi. Biz şaşırdık, aklımız gitti. Emel'le telefonda görüştükten 2 gün sonra kaçırmış. Anne sana geleceğim, seni çok özledim dedi. Gel yavrum, beklerim dedim. Onu bir gece sonra kaçırmış. Gece girmiş eve. Emel uyuyamamış. Anne bayağı birbirimizle uğraştık dedi. Ondan sonra gitti dedi. Balkondan inermiş çıkarmış. Kaybolmadan 3 gün önce eve girmiş. Anne ben korktum dedi. Balkon kapılarının kilitleri yokmuş. Balkondan girmiş çıkmış. Çocuğumu kaçırdığı gecede balkondan girmiş, dış kapıdan çıkmışlar. İşe giriyor Emel, iş sahiplerine diyor ki çıkacak çalışmayacak. Senin paran var ama çocuklarına bir şey almıyorsun. Dünya kadar paran olmuş ne olmuş? Anne beni öldürecek gibi koşturuyor. İşten çıkıyorum beni öldürecek gibi koşuyor peşimden. Ben kaçarken kendimi gizlerken az kalsın arabayla ezecekti.
Emel dedi ki, anne beni öldürmek istiyor. Seni ne zaman olursa elime geçireceğim, öldüreceğim demiş. Çocuğumu öldürdüğümü sağ mı bilmiyorum. Kızım kaybolduktan sonra Samsun'da Muzaffer Kılıç'ı görmüşler. Çocuklara yuvaya gidip yiyecek götürmüş. Çocuklar, baba annemizi getir, çok özledik demiş. Getireceğim, yavaş yavaş getireceğim demiş. Baba Hasan Bey de olayla ilgili bildiklerini şöyle anlattı. Kızım kaybolmadan bir ay önce buraya bir sefer geldi, tekrar gitti. Burada bırakmıyorum onu. Ondan sonra bir daha görmedim. Samsun'daki büyük kızım telefonda kaybının haberini verdi. Ben ne bilirim kızı akşamdan kaçırıp buraya geldiğini. Emel'in eşi kızımı akşamdan kaçırmış, Perşembe günü saat 3'te buraya geldi. Buraya neden geldiğini sordum. Cuma günü mahkemem var. Cuma gününe kadar burada kalacağım dedi. Çoluk çocuk ne yapıyor, anlaştınız mı dedim. Yok, anlaşamadık deyince, anlaşamadıysanız burada ne işin var dedim. Hiç burada durma. Saat 4'e geliyor. 4'ten sonra araba bulup gidemezsin. Buradan döndü, gitti, bir daha da görmedim. Muzaffer Kılıç'ın eski işvereninin iddiasına göre iş yerinden tuhaf bahanelerle ayrılıyor ve geri dönüyordu. Patronunun ona sen ne yapmaya çalışıyorsun sorusuna belirli bir miktar para karşılığında insanları takip ettiren kişilere bilgi veriyorum demişti. Kestirme yoldan para kazanma hesabı yapan biriydi. Emniyette ifade verdim. Hanımı kayıp dediler. Benim bildiğim bir şey yok dedim. Bilsem insanlık namına söylerdim. Bu böyle bir şey yapar mı dediler. Dedim ki o an yapmazdı. Ama şu anki düşüncemle hem uyanık hem de sinsi birisi. Onunla Emel Hanım kayıp olduktan sonra irtibatı kestim. Şu an tedirgin geziyor. Eskiden yanıma uğrar, harçlık istemeden gitmezdi. Artık kaçarak gidiyor. Tedirgin olduğu belli. Bir suçlu olduğunu gözleri söylüyor. Abla Emel Hanım, kardeşim kaybolmadan önce eşi Muzaffer Kılıç için o mesken çocuğudur. Oralarda arkadaşları var. Oralarda kalıyordur dediğini söyledi. Kardeşimi götürebileceği, canlı götürdüyse teslim edeceği, bunu burada alıkoyun diyebileceği bir yer ya da birileri var mı diye sorulduğunda ise bilmiyorum diye cevap verdi abla Emel Karakaya.
Emel'in kaybının 59. günü uzaklaştırma kararına rağmen çilingir yardımıyla çocukları ile yaşamak için kurduğu eve girerek Emel'in eşyalarını sattı. 7 Şubat 2012'de kaybolan Emel Kılıç, görgü tanıklarının verdiği bilgiye göre kocası Muzaffer Kılıç tarafından kaçırılmıştı. Ancak konu ile ilgili yapılan soruşturma cinayet şüphesiyle değil, kayıp şahıs olarak değerlendirildi. Yıllar içerisinde konu ile ilgili çalışma yürüten polisler, görevli savcılar değişti. Yıllar sonra 2024 yılında dosya cinayet şüphesiyle geri açıldı. Emel'in kaybının ardından eşi Muzaffer Kılıç'tan iki kez ifade alındı. Öldürüldüğü düşünülen Emel'in sosyal hizmetlerden çıkan çocukları ve ablası hala olayın çözülmesini bekliyor.